Size gösterdiğim gibi yazıyor ama siz göremiyorsunuz. Şimdi dolduralım şarjörünü. Şuraya basıp arkadaşlar. Oo. Arkadaşlar şu noktacığa basıp bu şey oraya basıp çekiyorsunuz. Biraz zor tabi. Şimdi dolduruyorum arkadaşlar. on tane alıyor. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Hemen geliyorum. Geldim. dokuz, on. Tamam arkadaşlar. Şimdi geldi. Ve ar arıza oluştu. Arıza. Sıkışmış ki. Şöyle göstereyim. Bir tanesi de diğeri de sıkışmış. O yüzden olmamış. Atış yapmaya hazırdı la. Tamam bekle geldim. Arkadaşlar ben banyoya gidip geliyorum. Sonra devam edeceğim. Arkadaşlar geldim. Kısa bir banyodan sonra birazdan bahçede çekim yapacağım. Tamam arkadaşlar, atmaya hazır. Attım mı lan? Atmıyor kardeşim ya, atmıyor.
Bayağı bir sıkıştı arkadaşlar. Bir tane. Elinin üstünden büzülmüş. Vurmaya hazır. Attı arkadaşlar. Ama bu sıkıştığı için bunu atmadım. Bir dakika bir dakika. He. Gidiyor. Şimdi gidiyor. Geri geliyor arkadaşlar. Oraya geri geliyor. O çıkıyor. Sonra onu doğru geliyor. Çekerse ateş ediyor. Arkadaşlar ben dandiğinden almışım. Ha bir dakika arkadaşlar, ben saçımı kurulayacağım. Hemen geliyorum. Hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şunları da göstereceğim. Bir dakika arkadaşlar. Bir taşın üstlerine koymuştum. Kaydı. Arkadaşlar kaldığımız yerden devam ediyorum.
Bir dakika, şarjör bitti mi? Aynen bitmiş. Arkadaşlar az önce birkaç tane attı. Bahçeye geldim. Az önce bir banyo yaptım. Kısa bir banyo arası yani. Demiştim hatta. Hem, hemen geliyorum. Ya. Kılıcın üzerinde bir de karınca var be. Arkadaşlar ben hemen geliyorum içerideki mermileri alıp. Arkadaşlar içeride mermi yokmuş. Şu dört tanesini sıkıştırayım. Şuraya zaten on tane alıyor, rahatlıkla alır. Arkadaşlar buraya düştü. Ta yukarı çıktı. Şuraya. Yere attım burada arkadaşlar. Komşular gider diye. Arkadaşlar bu kadar. Yani şu takılıyor. Sonra bu çıkartılıyor. Bu arkadaki. Dur. Çıkartamadım be. Heh. Çıktı arkadaşlar. Güzel oldu. Arkadaşlar siz biliyorsunuzdur. İlk YouTube videomu izlediyseniz. Bir, iki, üç. Arkadaşlar mavi de koysak bir şey olmuyor. O yüzden mavi de koydum. Bitti. Arkadaşlar şimdi etrafı biraz toparlayayım. Bahçemi dağınık biraz. Dağıttım. Mermileri falan şuraya koyayım.
Arkadaşlar az önce yanlışlıkla durdurmuşum. Burada okum var. Şöyle. Ok ve yay. Attı arkadaşlar. Ama biraz karanlık. Bundan siz görmediniz herhalde. Attı. Bir de şu var arkadaşlar. Bu çiğ diye atıyor neredeyse. Bak bak. Arkadaşlar bir de şöyle atıyorum ben. İki türlü yani. Oha. Şöyle delikten geçemiyorum. Eskiden yandan yapıyorlardı ya. Öyle. Attım. Şuraya gitti. Bunu da attım. Arkadaşlar ben sonra şöyle benim bir tane bıçağım var. Şöyle. Sansür derim bunu. Diyeceğim de oyuncak bıçak zaten. Arkadaşlar ben en çok şunu yapıyorum. Bunu atıyorum. Arkadaşlar şöyle. Bak. Böyle. Atıyorum arkadaşlar. Bir daha yapayım. Olmadı. Bu hiç olmadı ama. Olmadı. O yine olmadı. Tamam arkadaşlar. Bu var. Diğeri Furkan arkadaşım da kırdı yanlışlıkla, onu silikonlayıp getirecek. Onda iki tane vardı ama ikincisine bakın arkadaşlar. Bugün oldu. Önceden kırılmış. Bugün de kompleden kırıldı. Şöyle göstereyim. Böyle oluyor. Ben artık civ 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 yaparım bununla.
Şurada, şurada arkadaşlar. Ben bana dayım bana da, dayımın bana aldığı silah. Ve arkadaşlar son olan kılıç. Kılıflı bir kılıç. Ha. Son değil. Bir de kalkan var arkadaşlar. Yakından göstereyim. Böyle. Ya oğlum. Arkadaşlar yağmur yağmıyor. Nayda abla. Video çekiyordun da sen mi attın suyu? Arkadaşlar hemen geliyorum. Arkadaşlar kom, üst komşumuz, ev sahibimiz de, diyelim, konuştuk onu biraz. Şöyle bir kalkan var. Arkadaşlar bir dakika, çok şey oluyor. Oh. Tümsek var arkadaşlar. Halı serdik ama halı serince o tümsek inmiyor. Arkadaşlar şu kapıyı örteyim. Hemen geliyorum. Arkadaşlar geldim. Heh. Şurada. Arkadaşlar şöyle bir kalkanımız var. Şöyle bir samuray kılıcımız var. Tahtadan yapılmış. Kılıflı. Ama bu bana göre Ertuğrul'un kılıcı. Ertuğrul'un da dümdüz kılıcı var ya. Ben Ertuğrul olarak kullanıyorum bunu. Arkadaşlar videomuz bu kadar. Hoşça kalın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Ve bu videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Birazdan bu videonun ardından hemen sabah bir video at, atacağım. Atmıştım. O videodan atacağım. Yani şey olarak atacağım. Ne denir ona? Heh. Yararlı video olarak. Hoşçakalın. Kanalıma abone unutmayın. Bu videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Bye bye.